Evet, burada da Nihat Subaşı'nın, Tarık Halı'nın, evet, bilgileri. Burada yılın gazeteci ilgili bir belge tablosu. Burada daktilo. Evet. Gazeteci Faruk Taşkın'ın kol düğmeleri, fotoğraf makinesi. Burada Tarık Halı'nın resmi kart bilgileri, nüfus bilgileri. Burada da Nihat Subaşı ile ilgili kişisel eşyalar bilgileri, kimlik bilgileri, çakmağı, dolma kalem. Burada da yılın gazeteci ödülü ile ilgili tablo. Evet, cam müzede saklanıyor bunlar. Yüksek Serdengeçti'nin nüfus cüzdanı bilgileri, vazo, kişisel eşyaları, hırkası, Osman Yüksel Serdengeçti, İslam yazarı, kitap. Evet, onun Osman Yüksel Serdengeçti kişisel eşyaları. Cezaevinde kalan kişilerle ilgili mektup. Evet, burada da Necip Fazıl Kısakürek Büyük Doğu Dergisi'nin ilgili bilgiler. Adnan Cemgil'in yazılı ilgili bilgileri. Burada da Yusuf Ziya Adamhan'la ilgili bilgiler. Akis dergisinin yazdığı bilgiler. Burada da Halil Evet, burada da bilgiler. Cezaevinde kalan önemli kişilerle ilgili bilgiler. Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın heykeli. Onunla ilgili kişisel eşyaları. Cevat Şakir Kabaağaçlı. Halikarnas balıkçısı. Onunla ilgili bilgiler. Burada da Deniz Gezmiş, Yusuf İnan, Hüseyin Aslan'la ilgili ellerine takılan kelepçe. Burada da hırka, kişisel eşyası Deniz Gezmiş hırkası. Burada da Hüseyin İnan'a takılan pranga, Hüseyin İnan'a ilgili eşyalar, kişisel eşyalar Hüseyin İnan'a ilgili. Ona takılan pranga ve kişisel eşyalar Hüseyin İnan'ın. 72'de 3 kişiden asılan 68 kuşağı önemli kişilerinden biri Hüseyin İnan. Burada da Deniz Gezmiş'in Ulucanlar Cezaevi'nde dinlediği radyo. Burada da Recep Sakın'ın cezaevinde kullandığı daktilo, TİKO davasında yargılanmayan kişinin daktilosu Recep Sakın'ın Ulucan cezaevinde kullandığı daktilo, TİKO davasında yargılanmayan kişilerden biri olan Recep Sakın'ın kullandığı daktilo. Burada da Yusuf Aslan'ın ilgili yazı Ulucanlar cezaevinde.
Burada da Maliye Nazırı Cavit Bey'in kişisel eşyaları, posta kutusu, ona ait bilgiler, Maliye Nazırı Cavit Bey ile ilgili bilgiler burada. Kişisel eşyaları, mektupları, kitapları, posta kutusu. Burada da İttihat Terakki Nail Bey'in ilgili tablo resimler. İttihat Terakki Nail Bey'in Ulucanlar Cezaevinde kalan müzedeki saklanan resimleri. Nail Bey'in resimleri. Yılmaz Güney'in tablosu, resmi. Sinema sanatçısı Yılmaz Güney'in tablo resmi. Burada da İskilipli Atıf Hoca'nın resmi, ona ait kişisel eşyalar, tesbih, çatal, kullandığı kaşık, bıçak, Kur'an-ı Kerim, Yasin, evet, kullandığı mendil ve kişisel eşyalar İskilipli Atıf Hoca'nın. Cezaevinde kalan Necdet Adalı'nın saati, Yılmaz Odabaşı'nın tesbih kalemi, Yılmaz Güney'in mendili ve Osman Bölükbaşı'na ait saat, gözlük ait kişisel eşyalar. Burada da Bülent Ecevit'e ait resimler, dönemin başbakanı ilgili resimler. Burada da Ulucanlar Cezaevi'yle ilgili Mustafa Kemal Atatürk'ün ilgili bilgiler, tarih Ulucanlar Cezaevi'yle ilgili Mustafa Nutuku ve ona ait ilgili sözler Mustafa Kemal Atatürk'ün. Beyhan Çekçi ve gazeteci Metin Toker'e ait kişisel eşyalar, toplar, tenis topu, kova, bakraç, evet, çanta, Beyhan Çekçi ilgili nüfus bilgileri, ona ait çanta. Burada da Metin Toker'e Akis'te verdiği dergi röportaj. Evet, Metin Toker'le ilgili kişisel eşyaları kullandığı kişisel eşyalar, tenis topu. Yazar Fakir Baykut'un kullandığı saz, kişisel eşya, tesbih, saati, gözlüğü, İlhanlar Öcü'nü yazan Fakir Baykut'un yazdığı ona ait kişisel eşyalar. Yazar, romancı Fakir Baykut'un kullandığı kişisel eşyalar. Albay Talat Aydemir'e ait kişisel eşyaları, rozeti, saati, çatal, kaşık, gözlüğü.
Ve Muhammed Yüksel koleksiyonu. Burada da Süvari Fethi Gürcan'ın kişisel botu, şapkası, asker şapkası ve çantası. Süvari Fethi Gürcan'ın kullandığı Mustafa Kemal Pilavoğlu'nun ona ait kişisel eşyaları, takkesi, tespihi, hırkası falan kişisel eşyaları Mustafa Kemal Pilavoğlu'nun ve derece. Evet, ona ait kişisel eşyalar. Burada da Fikri Arıkan'ın kullandığı takım elbise ve ayakkabısı ve ona ait bir mektup. Tarih Ulucanlar Cezaevinde. Burada da Mustafa Pehlivanoğlu'na ait takım elbise ve ayakkabısı, ona ait mektup, yazı. Mustafa Pehlivanoğlu'na ait takım elbise ve kişisel eşyaları ve ona yazı. Burada da Sait Özdemir Hoca'nın seccadesi, tespihi, kitapları ve kişisel eşyaları, takkesi Sait Özdemir Hoca'nın. Hasan Damar'ın cezaevinde kişisel eşyaları, tespihi, takkesi, daktilosu, kitapları, hırkası ve ona ait kişisel eşyalar. Hasan Damar'ın kendine ait kişisel eşyaları. Gazeteci Hüseyin Cahit Yalçın'ın rozeti, kişisel eşyaları, ona ait kişisel eşyaları. Hüseyin Cahit Yalçın'a ait kişisel eşyalar burada. Onun kimlik bilgileri, kalemi, rozetleri, saat, köstekli saati, kitabı ve ona ait bilgiler, Hüseyin Cahit Yalçın yazarına ait bilgiler. Dönemin başbakanı Bülent Ecevit'in kravatı, şapkası, kitabı ve onun bir resmi ve Ulucanlar cezaevinde çektiği resim, Bülent Ecevit'e ait resim, bilgiler ve kişisel eşyaları. Burada da kişisel eşyaları, cezaevinde kalan kişilerin kişisel eşyaları, daktilosu, seccadesi, takkesi ve kişisel tarağı, kişisel eşyaları, tesbih. Burada da maket, evle ilgili maket. Burada da gazeteler. Burada da gazetenin küpürleri, 80 darbesiyle ilgili önemli şeyler, gazetede resimler, 80 darbesinin anayasası falan, Kenan Evren'in resimleri, onunla ilgili haberler, 80 dönemiyle ilgili haberler. Burada telefon, evet, ceza prangası, burada daktilo, hırka, kişisel eşyalı Ulucanlar cezaevinde, tesbih, kalem, tarak, kitap, bununla ilgili ıvır zıvır şeyler, kişisel eşyalar.
Kişisel eşyalar. Fazıl Kısakürek'in resmi, köstekli saati ve ona ait bilgiler ve kişisel eşyaları. Necip Fazıl Kısakürek'in. Hükümlerin zulaları, mahkumların zulaları. Tarih Ulucanlar cezaevinde kalan Kur'an-ı Kerim ve tesbihler. Ulucanlar cezaevi ilgili berber makineleri, fırçaları, tıraş takımları. Tarih Ulucanlar cezaevi ile ilgili kağıt, maket arabası, maket arabası görüyorsunuz. Tıraş takımları falan filan. Ulucanlar cezaevinin kullandığı eşyalar işte bunlar da. Burada da Tarih Ulucanlar cezaevi ile ilgili sigaralar. Sigaralar ve ona ait kişisel eşyalar. Tarih Ulucanlar cezaevinde. Kişisel eşyalar, sigaralar, kullandıkları sigaralar.